Merhaba arkadaşlar, bir soru bir çözüm serimize yine köklü işlem sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle: kök içerisinde 75 bölü 48 artı 18 bölü 50 eksi 51 bölü 34 işleminin sonucu kaçtır? Dilerseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. İsterseniz çözüme başlayalım. Tabii ki 48, 50 ve 34'ün en küçük ortak katını bulup paydaları eşitleyerek bu soruyu çözmeyeceğim. Öyle yaparsam çok fazla işlem yapmış olurum. Peki nasıl çözeceğiz? Hani şöyle bir bakalım. 75, 48 sadeleştirilebilir. O zaman sadeleştirelim. Her ikisi de 3'e bölünüyor. 3'e böldüm. 25. 48'i 3'e böldüm. 16. Eksi. Bunları 2 ile sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm. 18'i 2'ye böldüm. 9. 50'yi 2'ye böldüm. 25. Burası artı. Eksi. Bunlar da 17 ile sadeleştiriliyor. 51'i 17'ye böldük. 3. 34'ü 17'ye böldük. 2. Evet, burada böyle kökün içerisinde arkadaşlar. Peki. Sonra ne yapacağız? Bu 25 bölü 16 5 bölü 4'ün karesi değil mi? Evet, 5 bölü 4'ün karesi. Acaba bu bir tam kareye eşit olabilir mi diye düşünüyorum. 9 bölü 25'te 3 bölü 5'in karesi. Burada işaretimiz eksi olduğu için araya eksi koydum. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 3 bölü 2'yi veriyor mu diye kontrol etmeliyim. Yani 2 çarpı 5 bölü 4 çarpı 3 bölü 5 dedik arkadaşlar. 5'ler sadeleşti. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Çok güzel. Ne geldi? 3 bölü 2 gelmiş oldu. Ortadaki terimi verdi. Sadece bunların yerleri değişmiş. Karesi karekök. Bu durumda arkadaşlar bu kare ile karekök birbirini götürdü. Evet, eşittir. Mutlak değer olarak çıktı. Mutlak değer 5 bölü 4 eksi 3 bölü 5. Burayı 5 ile genişletelim artık. Burayı da 4 ile genişletelim. Ne gelecek? Paydalar 20'de eşitlenmiş olacak. 5 kere 5 25. 4 kere 3 12. Evet, pozitif olduğu için mutlak değerden de kurtarmış olduk. 25'ten 12 çıkartırsak eğer 13 bölü 20 işlemimizin sonucu. Evet, beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.